Sizin ışığınızda burada apaydınlık olmak bizleri çok mutlu ediyor. Bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bendeniz Banu Karakuş, Şişli Belediyesi Kültür Müdürü olarak değil, bugün burada İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı tiyatro mezunu olarak sizlerle birlikteyim. Ve bugün çok güzel bir gruba ev sahipliği ediyor Şişli Belediyesi Sayın Mustafa Sarıgül'ün nezdinde. Antalya Büyükşehir Belediyesi Tiyatrosu'na bir büyük alkış onlara istiyoruz. Bugün buradalar onlar. Ve şüphesiz ki Türkiye'de tiyatronun değeri biraz daha anlaşılırken insanlar artık tiyatroyu anlatmak için sokaklarda ellerinde pankartlarla yürüsünler istemiyoruz. Siz seyirciler sahnede alkışlarınızla onları destekleyin istiyoruz. Antalya'ya büyük bir alkış gitsin lütfen.
Bir takım yok etme operasyonları düzenleniyor. Bizler de Antalya'da yüreğimizin olanca sıcak ateşiyle dile getiriyoruz alanlarda. Konuyla ilgili olarak şehir tiyatrolarından Mert Tanık bir bildiri okuyacaklar. Alkışlarınızla
Çok sevgili ustalarım, çok sevgili meslektaşlarım, çok sevgili seyircilerimiz. Hepimiz uzun zamandır İstanbul Şehir Tiyatrosu üzerinden ülkemizdeki tiyatrolara yapılan baskıların farkındayız. İlk önce çağ dışı bir yönetmelik dayatmasıyla karşılaştık. Gösterdiğimiz haklı tepkiler ve kaygılar karşısında Türkiye ve dünya kamuoyundan çığ gibi büyüyen bir destek gördük. Bu sefer de alelacele ilan edilen özelleştirme yorumlarıyla yüz yüze kaldık. Ülkemizde onlarca üniversitenin tiyatro bölümü var. Oralarda akademisyen sanatçı hocalarımız var. Dünyaca ünlü sanatçılarımız var. Halkımızın gözünde ve de gönlünde taht kurmuş onlarca sanatçı var. Hal böyleyken yangından mal kaçırırcasına yapılmaya çalışılan bu değişiklik karşısında endişelerimiz gün geçtikçe artmakta. Umuyoruz ve talep ediyoruz ki iki sene sonra yüzüncü yaşını kutlayacak olan İstanbul Şehir Tiyatrosu ve de ülkemizdeki kurum tiyatroları yerel yönetimlerin ve Kültür Bakanlığı ile sanatçıların ortaklaşa oluşturacağı çağdaş bir platformda özerk bir yasayla yarınlara taşınabilsin. İŞTİSAN İstanbul Şehir Tiyatrosu Sanatçıları Derneği.
Teşekkür bizim borcumuz. Ve bundan sonra da bunu geleneksel olarak sürdürmek istiyoruz. Çünkü e, siz biliyorsunuz, tiyatro sadece ya da Türkiye sadece İstanbul'dan ibaret değil. İstanbul Türkiye'nin özeti, kabul ediyorum. Ama Anadolu'da da e, çok önemli nabızlar atıyor tiyatro adına. İşte biz de onlardan bir tanesiyiz karınca kararınca. Bu otuz yıla yaklaştı. Seneye otuzuncu yaşına girecek bir tiyatroyuz. Bu nedenle e, koşulları biraz zorladık. Şişli'nin de yardımıyla belediyemizin buraya geldik. Başkanımız gelmek istiyordu ama son günlerdeki e, bu biraz cesur çıkışları nedeniyle galiba Ankara onu biraz davet etti, çağırdı. Orada sohbetler sürüyor. Onu biz karışmıyoruz. Türkiye'de hiçbir şey belli olmuyor. Ama e, yüreği burada bizimle atıyor. Çünkü kültüre ve sanata gerçekten çok yürekten destek veriyor. Şimdi de onun mesajını paylaşmak istiyorum izninizle. Yaşlandık, gözümüz görmüyor. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu modern Türkiye Cumhuriyeti ile aydınlanan ülkemizin ışığı ne yazık ki eğitimden sanata, günlük yaşamdan kültüre kadar yapılan operasyonlarla karartılmak istenilmektedir. Son olarak gerçekleştirilen hayata ayna tutmada, yanlışlıkları eleştirmede, kültür dünyamızı zenginleştirmede öncülük yapan tiyatro sanatını kontrol altına alma, güçsüzleştirme ve halkla tiyatronun arasına duvar örme operasyonunu üzüntüyle izlemekteyiz. Tarihe heykelleri yıkan, muhalif sesleri susturan, kültürü baskı altına alan ve şimdi de tiyatro perdelerini kapatmaya çalışan bir iktidar olarak geçecek olan günümüzün güç sahiplerinin toplumu tek tipleştirmek, yönetme hayalleri gerçekleşmeyecektir. Dünyanın kuruluşundan bu yana sanatın gücü karşısında yenilgiye uğramaya mahkum olan baskıcı zihniyetin karşısında aydınlık Türkiye Cumhuriyeti'nin yılmaz savunucuları olarak durmaya devam edeceğiz. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı olarak şehir tiyatrolarının perdelerinin karartılmasına karşı sanatçılarımızın gösterdiği soylu direnişi selamlıyorum. Kültür sanat şehri Antalya'dan tüm tiyatro emekçilerine sevgilerimi gönderiyorum. Profesör Doktor Mustafa Akaydın, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı.